Merhaba, bu videoda Fitpro uygulamasını kullanarak Watch 9 Ultra'nızı telefonunuza nasıl bağlayacağınızı, saat ve tarihi nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim. Bu S9 Ultra akıllı saat. Gördüğünüz gibi akıllı saatimle telefonumun saatleri eşleşmiyor. Saati ayarlamak için telefonu ve akıllı saati eşleştirmeniz gerekir. İlk adım, saatinizin hangi uygulamayı kullandığını kontrol etmek için akıllı saatinizdeki QR kodunu taraymaktır. Gördüğünüz gibi saatim Fitpro uygulamasını kullanıyor. Saatiniz başka bir uygulamayı kullanıyorsa bu videoyu 2 dakikaya atlayabilirsiniz. Fitpro uygulamasını uygulama mağazanızdan indirip yükleyin. Telefonunuzda Bluetooth'u ve GPS konumunu açın. Sonraki adımda Fitpro uygulamasını açın ve Set ya tıklayın. Bind Devices ya tıklayın. Telefon şimdi saati arayacaktır. Akıllı saati bağlamak için ekrandaki akıllı saat adına tıklayın. Gördüğünüz gibi saat başarıyla telefonuma bağlandı, saat ve takvim güncellendi. Bu eğitim işinize yaramıyorsa lütfen sol üst köşede 10 olası çözümün yer aldığı videoyu bulun. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve lütfen kanalıma abone olun.